Mobbing yani iş yerinde psikolojik teröre uğramış tüm emekçilere ışık olmaktır. CHP bu gerçeklerden korkmaktadır. Bu gerçeklerden korkmakta haklıdır. Ve bu gerçekliğin yaratılmasında kendisinin payı büyüktür. Çünkü 3 yıldır süren bu direnişi görmezden gelmeye çalışmıştır. 3 yıldır süren bu direnişi artık görmezlikten gelemezsiniz. Bir an önce Salih Bitnel, Ramazan Çelik, Kakil Yazar ve Turan Aktaş'ı işe geri alın ve taleplerini bir an önce kabul edin. Hali hazırda Bakırköy direnişler işçilerinin sıfır zamma karşı başlattıkları grev var. Bakırköy Belediyesi'ndeki işçi arkadaşlarımızın yanındayız. Bu haklı talepleri uzatılmadan kabul edilmeli ve haklı talep karşısında, medya karşısında, haklı talep karşısında nasıl olursa işsiz kalabiliyorsunuz. Sessiz kalabiliyorsunuz. Uzatmaya çalıştığınız bu adaletsizliği bir an önce sonlandırın. Medya karşısında AKP faşizme bol keseden çıkışlar yapmaktasınız. Sadece Şişli ve Bakırköy Belediyesi'ne baktığınızda şu söylemlerinizin içi boş bir demagoji olduğu açıktır. Daha iktidara gelmeden belediyelerinizde yaşattığınız zulmün ortadadır. Bu zulme son verin. İşçi Meclisi olarak CHP'ye açık çağrımızdır. 1. Şişli Belediyesi'ne atılan 4 arkadaşımızın talepleri derhal kabul edilsin. Direnişin yarattığı gücün karşısında çaresizsiniz. Bir tek şey kalıyor. İşçilere kulak verin. 2. Hali hazırda mobbing iş yerinde psikolojik terör uygulamasına son verin. En son %85 engelli olan Kasım Aksu açıklamasıyla üzerinde